Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su balonu savaşı.
Bir saniye, balonlarımızı da çekeceğim. Bekleyin. Evet, buraya biz bir sürü su balonu koyduk. Bir e, yüz tane olmasa da bir seksen tane var.
Şu ağaca git.
Evet, babamız kaç tane aldın?
Hemen bulmanı istememişim belki.
dört üç de yedeği var. Yağmur kaç tane aldın?
bir, iki, üç, dört, beş.
Miray kaç tane aldın?
Beş,
Evet, şimdi herkes bir ağaç arkasına geçsin. Bir tane gelip buradan alabilir. Ya, yani birbirinizi vurabilecek mesafede durun.
iki, üç, başla.
Evet. <laughs> Evet hocam. Allah. <laughs> Evet, koşun koşun koşun. Vur. Evet, babamız iyi vuruyor. Miray al, Miray çabuk patlatma bana Miray. Miray geleni at. Yaman koş, sen de al Yaman. Yaman al sen de Yaman. Sen de balon al Yaman.
Acıyor.
Evet. <laughs> Evet.
Diyor.
Hop yavaş. Allah. <laughs> Yağmur güzel patlattın. Evet, babamız geldi. Kızlar dikkat. Anneciğim korkma, sen de al. Hop yavaş. Eyvah. Bence saklanan ağaç arkasına. Bir bakayım. Ne oldu? Geliyor kızlar. İkiniz bir olun, fırlatın. Kızlar hadi ıslatın. Hadi kızlar. Miray hadi yakala. Yaman gel biz de alalım gel. Gel gel.
Benim canım.
Miray kardeşe versene bir tane.
Gelsin alsın.
Gelsin alsın. Gel Yaman. Evet, son birkaç tane kalmış. Şuradan biz iki tane alalım, sonra saklayalım. Al oğlum. Biri sana biri bana. Heh. Evet. Evet. Miray vurdun mu? Efendim. Evet, erken gelen alır. Erken gelen alır.
Nerede?
Biri sana. Biri de boşa gitti. Evet, su balonu savaşımız burada bitti. Bayağı koşturdular. Şimdi hasara bakalım. Yağmur'a ne kadar ıslandın?
Benim tek şu bölgem çok.
Şöyle. Evet, ön tarafı. Evet.
Miray.
Miray ne kadar ıslandın?
Miray sırılsıklam.
Miray bayağı. Evet babamız. Bakalım sana da.
Ben bayağı sus.
Bayağı ıslandı.
Dayı sen öyle sert atıyorsun ki canım çok acıdı.
Evet, benim dişimi acıttı.
Evet, bu bir oyun lütfen.
Ay.
Hadi o zaman kapanışı yapalım.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Yorum atmayı unutmayın.
Dur bir de Yaman'a bakalım onun derdi neymiş. Yamancı bay bay de.
Al bakalım.
Kim atacaksın Yaman?
At hadi bana.
Babaya at, babaya.
Attı patlattı. <laughs> Yamancığım bay bay yap. Bay bay.
Baba, bana bak.
Bay bay.
Sana balon kalmadı. Bitti. Hoşçakalın.
Gel sana da balon alalım gel. Alalım tamam mı? Marketten babaya söyleyelim alsın.
Evet Yaman. Gel oğlum.
<laughs> Bu da böyleydi.
Kapanışı yaptık.